ONE CRM programının içerisindeki en önemli modüllerden bir diğeri ise uygulamalar modülü. Uygulamalar modülü içerisinde çeşitli alt modüller yer almakta. Bunlardan ilki medya modülü. Medya modülüne girdiğimizde kendimize özel şirket içi bir drive alanı oluşturmuş oluyoruz. Bu kısımda çeşitli klasörler oluşturabilir, şirketin kurumsal medya materyallerini yükleyebilir yahut müşterilerle alakalı alınan çeşitli notları yahut dosyaları bu kısımda barındırabilirsiniz. Örneğin bu kısımda yeni klasör oluşturabilir, klasörümüz içerisinde dilediğimiz dosyaları yükleyebilir ve klasör içi ek klasörler oluşturarak bir arşiv mantığı oluşturabilirsiniz. Bu şekilde şirket içi personelin birçok dosyaya ortak bir alandan erişmesine imkan sağlanır. Medya modülü üzerinden personelin belge paylaşımında zaman sarfiyatını en minimum düzeye çekebilirsiniz.